Herkese merhabalar. Elektromanyetik teori dersine devam ediyoruz. Bu dersimizde yüzeysel yük yoğunluğuna sahip bir örnek soru çözeceğiz arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Üzerinde düzgün sigma yüzeysel yük yoğunluğuna sahip XY düzlemine konulmuş R yarıçaplı bir dairenin merkezinden Z mesafe uzaklığındaki noktadaki oluşturduğu elektrik alanını bulmamız isteniyor arkadaşlar. Şimdi bize zaten sigma notasyonu verildiğinde bizim şunu anlamamız gerekiyor. Bu yükler birim metre karedeki bulunan miktar olarak anlamına geliyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bizim yüklerimiz aslında iki boyutta bir yüzey üzerine dağılmış bir yük dağılımı. Dolayısıyla bu yük dağılımının burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulmak istiyorsak yapmamız gereken şey çok çok küçük bir parça seçeceğiz bu yüzey üzerinde. Daha sonra o parçanın bu P noktası üzerindeki elektrik alanını bulacağız. Bulmuş olduğumuz o elektrik alanını bu yüzeyin üzerinde, yani dağılmış yüzey üzerinde integral alarak toplam elektrik alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu yüzey üzerinde çok çok küçük bir parça seçelim. Bu parçamız yine dairesel bir parça olacak fakat çok çok küçük dr kalınlıklı bir parça olsun arkadaşlar. Yani şöyle bir halka seçiyoruz ve bu halka dr kalınlığında bir halka olsun arkadaşlar. Şöyle kalınlığı dr kadarlık bir kalınlığı var arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey sadece bu halkanın bu P noktası üzerindeki elektrik alanını bulalım. Daha sonra bulmuş olduğumuz bu halkayı şöyle yarıçapı sıfırdan R'ye kadar arttırırsak aslında her bir dr kalınlıktaki halkanın burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulacağız. Dolayısıyla aslında toplam bu yüzey yük dağılımına sahip dairenin burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. Peki bu seçmiş olduğum dr kalınlıktaki halkanın burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını nasıl bulacağız? Şöyle bu halka üzerinde çok çok küçük bir parça seçelim. Ve bu parçanın arkadaşlar burada oluşturduğu elektrik alanını bulacağız. Daha sonra halka üzerinde integral alırsak arkadaşlar sadece şu halkanın bu P noktasında oluşturduğu elektrik alanını bulmuş oluruz arkadaşlar. Dolayısıyla şu dr kalınlık halkası üzerinde şöyle bir parça seçelim. Şimdi bu parçanın şurada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulmak istiyorsak ilk olarak şu seçmiş olduğum parçadaki yük miktarını bulmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bu yük miktarı çok çok küçük bir parça olduğu için bunu dQ olarak gösterelim. Peki dQ'yu nasıl ifade edeceğiz? dQ'yu şöyle, eğer ki ben şuradaki seçmiş olduğum parçanın yüzey alanını ds olarak söylersem Dolayısıyla birim yüzeyde sigma kadarlık bir yük varsa dolayısıyla ds üzerinde aslında ne kadarlık yük olacaktır? Sigma çarpı ds olarak bir yük bulunmuş olur arkadaşlar. Peki ben bu seçmiş olduğum parçanın alanını nasıl bulabilirim? Yani bunun alanı ds olarak söylediysek bu ds nasıl yazılır arkadaşlar? Dolayısıyla aslında madem şu bir halkaysa o zaman bu halkayı eğer ki ben şöyle makasla kestiğimi düşünürsem dolayısıyla bu nedir aslında? Şöyle kısa kenarı dr olan, uzun kenarı ise halkanın çevresi kadar uzunlukta olan bir dikdörtgenden başka bir şey değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın buradan kesik atarsak aslında kalınlığı bunun kısa kenarı olacak. Yani şurası dr uzunluğunda bir dikdörtgen olacak. Uzun kenarı ise dolayısıyla yarıçapını biliyorsak arkadaşlar yarıçapı r ise uzun kenarı bunun halkanın çevresi olacaktır ki o da zaten 2 pi r uzunluklu bir dikdörtgene eşit olmuş olacaktır arkadaşlar. Ve bu seçmiş olduğum parça aslında bu dikdörtgen üzerinde çok çok küçük bir parçadır. Yani onu da şöyle gösterirsek bu seçmiş olduğum alan aslında şu dikdörtgen içindeki küçük bir alandır arkadaşlar. Yani ben bu alanı bulmak istiyorum. Dolayısıyla alanı bulmak istiyorsak kısa kenarı dr uzunluğunda. Şimdi buradaki uzunluğu bulmamız lazım. Buradaki uzunluğu da gösterirsek aslında şurasıdır ve burasıdır. Doğru değil mi? Yani burası ne uzunlukluysa şurası da aynı uzunlukta bir parçadır arkadaşlar. Dolayısıyla şurayı gösterelim tekrardan. Kısa kenarı bakın dr kalınlıklı ve şu uzun kenarı ise yani şuradaki uzunluğu bulmak istiyorsam buradaki uzunluğu eğer ki L olarak söylersek buradaki L'yi nasıl bulabiliriz? Çemberin yay uzunluğunu bulma formülünü kullanarak bulabiliriz arkadaşlar. Bakın şuradan bu çemberin dışına kadar olan mesafe zaten yarıçap uzunluğunda olacaktır. Yani şöyle yarıçapı R kadarlık olacak ve seçmiş olduğum parça aslında şöyle bir parça. Dolayısıyla ben bu parçanın uzunluğunu bulmak istiyorum arkadaşlar. Burasının L olduğunu söylüyorsak dolayısıyla bu L aslında nedir? Bu L'yi yarıçap çarpı bu yay uzunluğunu gören açıdır arkadaşlar. Dolayısıyla şu seçmiş olduğum küçük bir parça olduğu için dolayısıyla bunu gören şu açıda ne olacaktır? Çok çok küçük bir açı anlamına gelsin. O da d fi olarak ifade edelim arkadaşlar. Dolayısıyla şurası d fi olacaktır. L'yi yazmak istersek yarıçap çarpı yani R çarpı gördüğü açı yani radyan cinsinden d fi olarak yazdık arkadaşlar. Dolayısıyla şu ds aslında neye eşit olacaktır?
Uzun kenar çarpı kısa kenar. Uzun kenarı R d fi olacak. Şöyle R çarpı d fi uzunlukta çarpı bir de kısa kenardan dr olarak da söyleyebiliriz. Dolayısıyla ds'i madem bu şekilde belirlediysek eğer, o zaman burada bulunan toplam yükü şu şekilde düzelterek yazabiliriz arkadaşlar. dQ eşittir diyeceğiz. Şimdi sigma zaten yüzeysel yük yoğunluğuydu. Çarpı alanını yazacağız. Alanı ise buradaki ifade olacak. DR'yi ilk baş olarak yazarsak şöyle direkt RDR dφ olarak buradaki alanı şu şekilde yazmış olduk. Dolayısıyla burada bulunan yük şu kadarlık bir yüktür. Şimdi buradaki yükün bu P noktasında oluşturduğu elektrik alanını bulalım arkadaşlar. Dolayısıyla bu parçadan şu P noktasına doğru uzanan şu çizgiyi çizelim. Ve bu aslında pozitif bir yük olduğu için bunun burada oluşturduğu elektrik alan kendisinden dışarıya doğru olacaktır. Yani şöyle kendisinden dışarıya doğru olan DE kadarlık bir elektrik alan olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu çok çok küçük bir DQ yüküne sahip bir parça. Şimdi burada aslında bakarsanız bir simetriklik söz konusu. Dolayısıyla şu parçanın tam diagonal karşıtını seçersem o parça da mesela tam şurası olacaktır. Şöyle DR kalınlıkta ve uzunluğu ise yine buradaki RDR df kadar uzunlukta bir parça olacaktır. Bu parçanın sahip olduğu yük yine DQ kadarlık olacak ve DQ kadarlık yükün sahip olduğu miktar ise sigma çarpı RDR df kadarlık bir yük olacaktır. Bunun burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulmak istersek, dolayısıyla yine şöyle buraya doğru olan mesafeyi göstereceğiz ve pozitif olduğu için kendisinden dışarıya doğru olacaktır. Çünkü bir de simetriklik söz konusu var. Dolayısıyla o da yine büyüklüğü DE kadarlık olacak şekilde şu şekilde bir elektrik alan oluşturacaktır. Şimdi bu parçaların bu P noktasına olan uzaklıklarını bulalım. Şimdi buradaki dik üçgenden faydalanarak yapabiliriz. Şöyle ki buradaki z ekseni ile aslında bu parçalara olan şu R mesafesi, yani yarıçap olan ifade birbirine diktir aslında. Dolayısıyla buradaki uzaklıkları şöyle büyük R olarak gösterirsek büyük R neye eşit olacaktır? Kök içerisinde küçük R kare artı küçük Z kare olarak yazabiliriz. Şimdi dolayısıyla artık ben şu küçük bir parçanın burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulabilirim arkadaşlar. Şöyle yazalım. DE olarak ifade ettiğimiz şu elektrik alan neye eşit olacaktır? Yük bölü 4 pi epsilon 0. Dolayısıyla küçük bir parçanın sahip olduğu yük sigma çarpı R D R D fi olarak bulmuştuk. Bölü 4 pi epsilon 0 şu şekilde.
Çarpı aradaki mesafenin karesi diyeceğiz. Aradaki mesafe büyük R olarak verilmişti. Karesini alırsak direkt küçük R kare artı Z kare olarak bulabiliriz. Dolayısıyla şöyle büyük R'nin karesi olarak yazarsak ve yanına çarpı bu R yönünde bir elektrik alan oluşturacağı için dolayısıyla bu parçadan bu P noktasına doğru uzanan birim vektörü yazmamız gerek. Dolayısıyla o birim vektörü de şöyle AR olarak ifade edersek, AR'yi açık formda yazmayalım şu an. Şöyle direkt AR yönünde bir elektrik alan olduğunu yazabiliriz arkadaşlar. Bu bulmuş olduğumuz elektrik alan bu halka üzerinde çok çok küçük seçmiş olduğumuz ds alanının sahip olduğu yükün burada oluşturmuş olduğu elektrik alandır arkadaşlar. Şimdi ben bu elektrik alanının şu halka üzerinde integralini alırsam aslında şu dr kalınlıkta, yani çok çok küçük kalınlıktaki bu halkanın toplam burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. Daha sonra bu halkayı bu sefer şöyle daire üzerinde integral alarak, yani her bir dr kalınlıktaki halkaların toplamını alarak aslında toplam dairenin burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki seçmiş olduğum halkada bir simetriklik var. Dolayısıyla görüldüğü üzere bakın yatay bileşenler birbirlerini götürüyor. Onu da gösterirsek eğer, örneğin mesela şu DE elektrik alanının hem yatay hem de dikey bileşenlerini şu şekilde gösterirsek, aynı şekilde buradaki elektrik alan için de yine şöyle dikey ve yatay bileşenlerini şöyle gösterirsek arkadaşlar, simetriklikten dolayı şöyle yatay bileşenler birbirlerini götürecek. Dolayısıyla aslında şu halkanın burada oluşturduğu elektrik alan aslında her bir parçanın burada oluşturmuş olduğu Z yönündeki katkıların toplamına eşit olacaktır. Dolayısıyla şunu şöyle yapabiliriz. Her bir parçanın şöyle Z ekseni üzerindeki katkısını bulup daha sonra halka üzerinde integral alırsak arkadaşlar, dolayısıyla bu halkanın burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu en genel elektrik alandı. Yani çok çok küçük parçanın şöyle hem dikey hem de yatay bileşenlerinin katkılarının toplamı şeklindeki elektrik alandı. Dolayısıyla eğer ki ben bunun şöyle Z ekseniyle yaptığı açının eğer ki teta olduğunu kabul edersem, her bir parçanın şöyle kosinüs teta bileşeni bana Z yönündeki katkısını verecektir. Dolayısıyla bu Z yönündeki küçük bir parçanın katkısını halka üzerinde integral alırsak, dolayısıyla toplam elektrik alanını şu halka için bulmuş olacağız arkadaşlar. O zaman buradaki açı teta ise şuradaki açı da teta'dır. Ve ters açılardan şurası da teta, burası da teta olur arkadaşlar. O zaman demek ki ben şu parçanın bu z eksenindeki katkısını bulmak istiyorsam kosinüs teta'yı yazmam gerek. Kosinüs teta nasıl bulunur? Bakın buradaki dik üçgenden bulabiliriz. Komşu bölü hipotenüsten, o da z bölü direkt büyük R olarak yazabiliriz arkadaşlar. Şöyle z bölü büyük R, o da eşittir. Z bölü büyük R'yi de şöyle kök içerisinde küçük r kare artı z kare olarak bulmuştuk arkadaşlar. O zaman şu halkanın burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulmak için şu küçük parçanın z yönündeki katkısını bulalım. O katkıyı da şöyle aslında şu DEZ yönünde olacaktır. Yani z yönünde bir katkı olacaktır. O zaman o da neye eşittir? Aslında toplam küçük elektrik alanının şöyle kosinüs teta ile çarpımına eşit olacaktır arkadaşlar. Şunu düzenleyerek yazalım. DE buydu. Sigma çarpı R dr d fi olarak yazıyoruz. Bölü 4 pi epsilon 0 çarpı, şimdi buradaki r kareyi de aslında direkt bunun karesi olarak yazarsak şöyle parantez içerisinde aslında küçük r kare artı z kare olarak yazabiliriz. Şimdi DE'nin AR olduğunu biliyoruz fakat biz kosinüs teta ile çarptığımızda direkt z yönündeki katkısını vereceği için direkt AZ birim vektörünü en sona yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi çarpı deyip buradaki kosinüs teta bileşenini yazacağız. Kosinüs teta bileşeni de şöyle bir şeydi. O zaman çarpı diyorum z bölü buradaki ifadeyle şununla birleştirirsek direkt bunun üstüne 3 bölü 2 olarak yazabiliriz. Ve elektrik alanının z yönünde olduğunu bildiğimiz için yanına şöyle AZ birim vektöründe yazıyoruz arkadaşlar. Bu seçmiş olduğumuz küçük parçanın burada oluşturmuş olduğu z yönündeki elektrik alandır arkadaşlar. Şimdi bu elektrik alanını halka üzerinde integral alırsak aslında bu seçmiş olduğum küçük dr kalınlıktaki halkanın burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. O zaman şöyle halkanın elektrik alanı için şöyle E halka diyelim. E halka diyelim arkadaşlar. Bu E halka aslında nedir? Şöyle integral buradaki DEZ'in halka üzerindeki integrali olacaktır. Şu integral halka üzerinde bir integral olacak. Yani sınırlar halkanın sınırlarıdır. Şimdi bu integrali yapacağız ve bu seçmiş olduğumuz sonsuz küçük kalınlıktaki halkanın elektrik alanını bulmuş olacağız. Şöyle eşittir diyelim. Şu integrali şöyle bir açalım arkadaşlar. DEZ'i direkt yazalım. Şöyle sigma çarpı R dr d fi.
Altta bölü 4 pi epsilon 0 çarpı buradaki ifade olacak. Şöyle r kare artı z kare bunun 3 bölü 2. kuvveti ve yanına ise çarpı z ve AZ yönündeki birim vektör olarak yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki integrali çözerken dikkatli olmamız gerek arkadaşlar. Sınırları düzgün bir şekilde yazmamız gerek. Ve sınırları yazarken aslında burada gerçekten şaşıracağınız noktayı da göstermiş olacağız. Şimdi evet, burada baktığınız zaman sanki iki değişken varmış gibi gözükebiliyor. Dolayısıyla iki değişken varsa o zaman sınırlar iki farklı sınır olmak zorunda diyebilirsiniz. Zaten biz buraya halkanın sınırları şeklinde yazmıştık. Evet doğru. Fakat aslında bu integral tek boyutta bir integraldir. Onu da gösterelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada dr ve df dedik. İki farklı gibi gözükebilir. İki farklı değişken gibi gözükebilir. Ama tek bir değişken olduğunu şimdi gösterelim. Şimdi buradaki df dediğimiz şey neydi? Şuradaki seçmiş olduğumuz küçük bir açıydı. Dolayısıyla ben bu açıyı şu şekilde seçeceğime şöyle biraz daha büyük açı seçebilirim değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu bir değişkendir. Yani dolayısıyla bu nedir? Buradaki açı istediğin şekilde daire üzerinde arttırıp ya da azaltabileceğin bir açı. Dolayısıyla bunu değişken olarak kabul edeceğiz ve bunu sınırlarını yazmamız gerekecek. Peki buradaki dr nedir? Dr bir değişken midir? Onu belirtelim. Şimdi biz başta dr'yi ne olarak yazdık ve dr'yi yazarken buradaki ifadeleri türetirken dr'yi ne olarak kabul ettik? Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi dr dediğimiz şey biz buradaki halkanın kalınlığı olarak kabul ettik. Doğru değil mi? Yani buradaki halka kalınlığı dr olan bir halka olarak kabul ettik. Yani dolayısıyla bir uzunluk. Bu uzunluk değişiyor mu? Yani ben buradaki halkayı eğer ki şu dr'yi burada seçseydim yine uzunluğu dr olmayacak mıydı arkadaşlar? Evet, dr olacaktı. Dolayısıyla dr dediğimiz şey bir değişken değil. Dr dediğimiz şey bir uzunluk, bir sabit. Yani burada aslında A gibi bir ifade de kullanabilirdik. Fakat buradaki dr'yi ben şu şekilde göstermek istedim. Yani kalınlığı dr olsun dedim. Dolayısıyla buradaki integral aslında tek boyutta bir integraldir. Yani sadece fi'ye göre integral alacağız. Dolayısıyla aslında şunu şöyle de gösterebiliriz. Bakın halka dediğimize göre bu halka aslında bir dikdörtgendir. Biz bunu zaten yukarıda göstermiştik. Eğer ki halkanın bir yerinden kesik atarsak şöyle kalınlığı dr kadarlık bir uzunluğa sahip olacak ve şuradaki uzun kenarı ise aslında halkanın çevresi, yani 2 pi r kadarlık bir uzunluğa sahip bir halka demiştik arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bu integral aslında nedir? Bütün yüklerin integrali değil midir? Yani buradaki halka üzerinde bulunan toplam yükün burada oluşturmuş olduğu elektrik alanını bulmak istediğimiz için aslında toplam yük üzerinde integral alıyoruz. Dolayısıyla toplam yük üzerindeki integrali bulmak istediğimize göre Buradaki integral toplam yükü ifade edecek. Toplam yükü nasıl bulabilirim? Ben birim uzunluktaki yükün sigma kadarlık olduğunu biliyorsam o zaman bu halka üzerindeki toplam yük ne kadar olacaktır? Sigma çarpı buradaki halkanın alanı kadar olacaktır. Doğru değil mi? Yani o da 2 pi r dr olacaktır. Yani aslında buradaki integralin cevabında buradaki yükler üzerinde integral aldığımız için direkt sigma çarpı 2 pi r dr olarak yazabiliriz arkadaşlar. Ama onu buradaki integrali açarak gösterelim. Bakın yine buradaki cevabın aynısını bulacağız arkadaşlar. Şimdi integrali aslında fi'ye göre alacağımızı belirledik. Doğru değil mi? Çünkü dr bir sabitti. Yani bir değişken değildi. Çünkü R'yi nereden nereye alacağım ki? R bir kalınlık. Fakat fi değişecek. Dolayısıyla fi de tam tur atması için, halkayı tam taraması için sıfırdan 2pi taramamız lazım. Dolayısıyla bu integral aslında sıfırdan 2pi'ye buradaki integral olacaktır. Şöyle sigma r dr d fi çarpı z bölü 4pi epsilon 0 parantez içerisinde r kare artı z karenin 3 bölü 2. kuvveti üzerinden integral alacağız. Bu integralin sınırı fi'nin sınırı olduğu için diğerleri sabit. Dolayısıyla sabitleri gösterelim. Bakın sigma sabit. R dediğimiz şey yarıçap sabit. DR zaten o halkanın kalınlığı, o da sabit. Bu değişken değil. Z zaten merkezden P noktasına olan uzaklık. Bu da sabit. Burası zaten Coulomb sabiti. Zaten R sabitse Z de sabitse bu halka üzerinde hangi parçayı seçersem seçeyim o parçanın P noktasına olan uzaklığı da sabit. Bakın değişmiyor. Dolayısıyla burada seçseydim o parçayı yine P noktasına olan mesafesi yine R kadar olacaktı. Dolayısıyla o R de buradaki R ve 3 bölü 2. kuvveti yine sabit bir şey. Dolayısıyla bu integral aslında çok basit bir integral. Sadece fi'ye göre alınacak. O zaman sabitleri dışarıya alabiliriz. Sigma çarpı R dr yanında çarpı Z bölü altta ise 4pi epsilon 0 çarpı parantez içerisinde küçük r kare artı z karenin 3 bölü 2. kuvveti. Dolayısıyla çarpı diyorum. Yanındaki birim vektörü de dışarıya alırsak şöyle AZ olarak alıyoruz. İntegral 0'dan 2pi'ye sadece d fi olacaktır arkadaşlar. Buradaki ifadenin integrali nedir? Direkt 2pi'dir. Dolayısıyla bakın halka üzerinde ne kadarlık yük var demiştik. Eğer ki bu mantıkla yapsaydık 2pi çarpı kalınlığı dr olacak. 2pi dr ve dolayısıyla yanında sigma. Dolayısıyla bakın bu integral sadece yük üzerinde alacak ve buradaki z zaten sabit olduğu için direkt dışarıya alındı. Aslında bu mantıkla da yapsaydık direkt toplam yükün kendisini bulacaktık arkadaşlar. Dolayısıyla bu bulmuş olduğumuz ifade sadece dr kalınlıklı seçmiş olduğum bir halkanın P noktasında oluşturmuş olduğu elektrik alanının kendisidir arkadaşlar. Şimdi o zaman bu halkanın elektrik alanını bulduysak artık bu sefer halkayı genişleterek, yani bu halkayı sanki orijinden başlayıp R yarıçaplı halkaya kadar uzaklığı artacak şekilde çok çok küçük dr kalınlıklı halkaları toplarsam, yani şu şekilde bütün dr kalınlıklı halkaların hepsini toplarsam dolayısıyla toplam elektrik alanını bulmuş olurum arkadaşlar. O zaman yapmamız gereken şey, şimdi bu bulmuş olduğumuz halkanın elektrik alanını bu sefer yarıçapı arttıra arttıra dolayısıyla toplam elektrik alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. O elektrik alanda o dairenin oluşturmuş olduğu elektrik alan olacaktır. Şöyle elektrik alan daire diyelim arkadaşlar. Dairenin elektrik alanı ne olacaktır? Şu integralin kendisine eşit olacaktır. Seçmiş olduğum o dr kalınlığı halkanın oluşturmuş olduğu elektrik alanını bu sefer yarıçap üzerinde arttırırsam dairenin toplam elektrik alanını bulmuş olacağız. Şöyle sigma R dr çarpı Z AZ yönünde bölü 4pi epsilon 0 çarpı R kare artı Z karenin 3 bölü 2. kuvveti arkadaşlar. Ve yanında ne var? Çarpı 2pi var arkadaşlar. Şimdi bu sefer sınırları neye göre yapacağımızı anladınız mı arkadaşlar? Sınırlar sadece R'ye göre alınacak. Dolayısıyla R'ye bağlı ifadelerin integralini almış olacağız arkadaşlar. Çünkü bakın her dr kalınlıktaki halkayı burada oluşturmuş olduğu elektrik alanlarını toplarsam dolayısıyla ne olacaktır? Aslında R yarıçapına kadar olan bütün halkaların burada oluşturmuş olduğu elektrik alan bulunmuş olacak. O da zaten buradaki sigma yüzeysel yük yoğunluğuna sahip dairenin elektrik alanı olmuş olacak. O zaman R'ye bağlı ifadeleri ne yapacağız? İntegralini alacağız arkadaşlar. R nereden nereye gidecek? Tabii ki de orijinden başlayıp tam R'ye kadar olan bütün halkaların, yani dr kalınlıkta bütün halkaların integrali olacaktır. Dr üzerinden integral alacağız. Dolayısıyla diğerleri bizim için sabit olacaktır. O zaman sabitlerimizi dışarıya alalım arkadaşlar. Bakın 2pi sabit, sigma sabit, z sabit alıyorum. 2pi çarpı sigma çarpı z Bölü altta ise sabitler 4pi epsilon 0 olacak. Şöyle 4pi epsilon 0. Şimdi integral R'ye göre alınacak. Dolayısıyla buradaki ifade dışarıya alınamaz. Yani parçalanamaz arkadaşlar. O zaman şuradaki AZ'yi dışarıya alalım. Çarpı AZ diyelim. İntegralin sınırları sıfırdan R'ye, her dr kalınlıktaki bütün halkaların elektrik alanını bulacağız. O zaman yarıçap sıfırdan R'ye değişecek. O zaman R'ye bağlı ifadeler içeride kalacak. Şöyle R çarpı dr, altta ise şöyle parantez içerisinde R kare artı Z karenin 3 bölü 2. kuvveti olarak yazacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki integrali çözmek için değişken değiştirme metodunu kullanmamız gerek. Onu da şöyle yapalım. Bakın buradaki ifadeye eğer ki ben u kare dersem şöyle yazalım. R kare artı z kare eşittir u kare ise bir kere değişken R olduğu için z R'ye bağlı mı değil mi? Zaten onu söyledik. Z sabit bir şey. Merkezden o P noktasına doğru uzanan bir ifade. Ben R'yi arttırsam da azaltsam da, yani ben buradan R'yi şöyle de alsam Z değişmeyecek. Şöyle tam R olduğu anda alsam yine Z değişmeyecek. Zaten Z sabit olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla buradaki ifadeden her iki tarafın türevini alırsak değişkenler R ve U olacak. O zaman 2R dr neye eşit olacaktır? 2U du'ya eşit olacak. O zaman R dr ifadesi direkt U du değişkeniyle değiştirebiliriz arkadaşlar. O zaman şuradaki ifade direkt U du olarak yazabiliriz. Şimdi buradaki integrali yapalım. Eşittir diyelim. Buradaki sabitleri tekrardan yazalım. 2pi çarpı sigma çarpı z çarpı AZ yönünde bölü altta ise şöyle 4pi epsilon 0 olarak yazıyoruz. Buradaki integralin sınırları U'ya göre olacak. İsterseniz şimdi yazın, isterseniz şöyle U'ya göre integral aldıktan sonra değişken değiştirip tekrar sıfırdan R'ye integral alabilirsiniz. İntegralimiz U'ya bağlı olacak. Şöyle U du bölü altta ise U karenin 3 bölü 2. kuvveti, o da zaten U küp olarak yazabiliriz arkadaşlar. İsterseniz değişkenleri değiştirelim. Şimdi madem burası şöyle bir ifade olarak değiştireceksek R tam sıfırken, şöyle R eşittir sıfırken bizim buradaki U neye eşit olacaktır? U eşittir direkt Z'nin kendisine eşit olacaktır. Peki R tam R olduğunda o zaman R kare artı Z kare eşittir U kare. O zaman buradan U'yu yazmak istersek direkt neye eşit olacaktır? Kök R kare artı Z kareye eşit olacaktır. O zaman şöyle R tam R olduğunda, R eşittir R olduğunda bizim U neye eşit olacak? Kök içerisinde küçük R kare artı Z kareye eşit olacak. Sınırlar bu şekilde olacak. Yani nereden başlıyoruz? Şöyle Z'den başlayıp kök içerisinde R kare artı Z kareye kadar gideceğiz. Şimdi buradaki integrali artık yapabiliriz. Bakın direkt altta u kare kalacak. 1 bölü u karenin u'ya göre integrali eksi 1 bölü u'dur. Sınırlar nereden nereye? Direkt z'den kök içerisinde küçük r kare artı z kareye kadar gidecektir. Buradaki integrali yaparsak arkadaşlar sınırları yerlerine yazalım. İlk sınırı yazıyoruz. Eksi 1 bölü direkt kök içerisinde şöyle küçük r kare artı z kare olarak yazıyoruz. Eksi, şimdi ikinci sınırı yazalım. İkinci sınırı yazarsak direkt eksi 1 bölü z olarak yazacağız. Dolayısıyla aslında bu ifade şuna eşit olacaktır. Direkt 1 bölü z eksi 1 bölü kök içerisinde küçük r kare artı z kareye eşit olacak. O zaman buradaki ifadeyle direkt buradaki ifadeyi çarparsak direkt toplam dairenin oluşturmuş olduğu elektrik alan bulunmuş olacaktır. Şöyle yazalım. Şöyle E daire demiştik. E daire neye eşit olacaktır arkadaşlar? Direkt şuradaki sabit ifade, yani 2pi çarpı, buradan gelen başka bir sabit varsa yukarıda yazalım. 2pi çarpı sigma çarpı z çarpı AZ yönünde bölü altta ise 4pi epsilon 0 çarpı, şimdi buradaki ifadeyi yazacağız. Şöyle parantez içerisinde 1 bölü z eksi 1 bölü kök içerisinde küçük r kare artı z kare olarak cevabımızı bulmuş olduk. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım dersimiz faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.